Allah'ın her an bizimle olduğunu bildiğimiz halde kendimizi neden yalnız hissederiz? İnsanın kendini yalnız hissetmesi göreceli bir haldir ve kişiden kişiye değişir. İnsanın hayata ve olaylara bakış açısına, inanç durumlarına göre farklılık gösterir. Hakiki bir imana sahip bir insan şu ayetleri düşünerek hayatını şekillendirir. Kullarım beni sana soracak olursa muhakkak ki ben onlara pek yakınım. Bana dua ettiği zaman da dua edenin duasına cevap verir. Bilesiniz ki Allah'ın dostlarına korku yoktur. Onlar üzülmezler. Nerede olursanız olun o sizinle beraberdir. Allah yaptıklarınızı görmektedir. Gerçek mümin meallerini verdiğim bu ayetleri ve benzer ayetleri tefekkür edip sürekli Allah'ı anar, düşünür ve onunla beraber olduğunu hisseder. Eğer o dost ise evrende her şey ona dost ve arkadaştır. Madem ki evrende her varlık onu zikreder ve ona ibadet eder, o halde o da onların safına girer, onlarla birlikte Allah'ı anar ve ona yaklaşmaya çalışır. Ruhu ve kalbi imanın anlamlandırması ve yol göstermesi ile insan bütün yaratılmış olanlar ile bir yakınlık ve bir güven hisseder. Bu yol sayesinde her bir şey ile tanışma, anlaşma ve dost olmanın imkanını yakalar. Bediüzzaman iman nuruyla dünyaya bakan kişinin aslında yalnız olmadığını şu ifadelerle hatırlatıyor. Hatta o nuru iman sayesinde rüzgarların terennümatını, bulutların naralarını, denizlerin dalgalarının namatını ve hakeza yağmur, kuş ve saire gibi her neviden Rabbani kelamları ve ulvi tesbihatı işitir. İnsanın kendini yalnız hissetmesiyle insanın yalnız kalması arasında fark vardır. Bazen yalnız kalmak keyif verici bile olabilir. İnsana yeni kapılar açabilir. Bir bakıma insanın kendisine zaman ayırması demektir. Allah'la baş başa kalması demektir. Pek çok Allah dostları yalnız kalmakla, itikafla Allah'a yaklaşmaya çalışmakta ve huzur bulmuşlardır. Ne yazık ki günümüz insanların pek çoğu sürekli paranın, kadının, lüksün, mevkilerin etkisiyle dünyayı hayatlarının merkezlerine aldıkları için huzuru bulamıyorlar. Yalnızlıktan bir türlü kurtulamıyorlar. Varlıklara ve olaylara iman gözüyle bakmadığı için geçmişin keder ve musibetiyle geleceğin korkusu arasında sıkışıp kaldığından aciz, çaresiz ve yalnız kalıyorlar. Her an Allah'ın huzurunda olduğumuzu hatırlamanın birçok yolu ve yöntemi vardır. Bunlardan iki tanesini söyleyeceğim. Dikkatle dinle. Bir, her an imani bir tefekkürde olmak. Yani kainatta ve içindekilere, kendimize ve çevremize, yani her şeye onun sanatkarı adına baktığımızda her bir varlık çok yönlerden Allah'ı hatırlatır ve sürekli onun huzurunda olduğumuzu haber verir. Mesela Selimiye Camisi'ne bakan birisi nasıl ki Mimar Sinan'ı hatırlıyor ve onu düşünüyorsa, her varlığa ve her şeye imanı bir bakış açısıyla bakan her insan da doğrudan doğruya Allah'ın varlığına ve birliğine intikal eder. Sonsuz ilmini, iradesini, kudretini ve bütün isimlerini her eserinde anlamaya başlar. Böylece Allah'ı Bütün isimleriyle ve sıfatlarıyla her yerde hazır ve nazır görür, bilir ve hisseder. Her an ve her yerde Allah'ın hazır olduğunu idrak eden elbette her durumda ona sığınır ve ondan medet ister. Demek ki Allah'ın huzurunda olduğunu sürekli kalpte ve akılda, zihinde tutmanın bir yolu her şeyde ona açılan pencereleri görebilmek ile mümkündür. Yani bir çiçeğe, bir böceğe, bir yıldıza baktığımız zaman Allah'ın isim ve sıfatlarını o şeylerde görebiliyor isek o zaman her şey bize onu hatırlatır ve onu gösterir. İşte bu manaya huzur-u ilahide meleke kesbetme denir. Yani sürekli onun huzurunda olduğunu akılda ve zihinde tutmak anlamına gelir. İkincisi, her şeyimizle sünnete uymak. Peygamber Efendimizin sünneti insanın hayatının her tarafını kuşatmış. Sünnetin en büyük gaye ve amacı her hususta Allah'ın razı olacağı davranışı sergilemek ve her şeyde Allah'ı hatırlatacak amellerde bulunmak. Yani ben gündelik ve sıradan işlerimde sünnete uygun hareket edersem hem o işlerim ibadete dönüşür hem de sürekli Allah'ı kalpte, akılda ve hatırda tutmama sebep olur. Bu yüzden her halimizde sünnete tabi olmalıyız. Ya da olmaya gayret göstermeliyiz ki huzuru kazanalım, yalnızlıktan kurtulalım. Ayrıca ölümü çok düşünmek, fani, aciz, zayıf, noksan olduğumuzun farkında olmak, her anımızda ve her şeyimizle Allah'ın sonsuz isim ve sıfatlarına muhtaç olduğumuzun hissiyle yaşamak da daimi ve sürekli bir huzura ermemizi sağlayacaktır.